Yine kafirleri اَوْ كَظُلُمَاتٍ yahut onların durumuna başka bir örnek. Onların dünyayı amaç edinirken Cenab-ı Hakk'ın vaadine sırt dönüp Cenab-ı Hakk'ı tanımak, onun adına hayatı yaşamak gibi bir seçeneği akledip doğru olduğunu görmelerine rağmen içten içe özellikle uzak durarak, sırt dönerek, büyüklenerek ve diklenerek dünyada sonsuz bir gelecek arayan kimseler. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ Yeryüzüne sonsuz bir beklentiyle yönelen kimseler. Bu uğurda Cenab-ı Hakk'ın kendilerine uyarılarının hepsini harcayan kimseler. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا Ayetlerimizi kendisine ulaştırdığımız halde فَانْسَلَخَ مِنْهَا Bunlardan özellikle uzaklaşan, sıyrılan, kendisini bunlardan steril hale getirmeye çalışan o kimseler var ya, وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ Sonsuz bir beklentiyle hayata yönelenlerin durumu اَوْ كَظُلُمَاتٍ ف۪ي بَحْرٍ لُجِّيٍّ Engin bir denizin karanlıklarındaki kimseler gibiler. Bu öyle bir derin deniz ki يَغْشَاهُ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ سَحَابٌ Katman üstünde başka katmanlar var. Onun üstünde de kalın bir duman tabakası var, bulut tabakası var. O kadar derinlikte, o kadar karanlık. İzâ ahraca yedehu lem yeked yarâh. Elini uzatsa elinin hareketini, gölgesini fark edemiyor. Neredeyse elini göremiyor. Böyle karanlık bir girdabın içerisinde kendilerini nasıl bir depresyonda, nasıl bir ışığın kırıntısı ile, hayalin beklentisiyle, dünyadan en küçük basit bir şey ile avunmaya çalışan kimseler bunlar. Adeta duvarın çatlağından nefes almaya çalışıyorlar. Halleri bu. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا Allah nur vermezse, aydınlık vermezse فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Kimin bir nuru, kimin bir aydınlığı olur? Dolayısıyla dünyanın tarlasını murad edenlere bir şey yok. Dünyanın kendisini murad edenlere bir şey yok. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ الْعِزَّةَ Ben izzeti istiyorum, üstünlük istiyorum, makam istiyorum, saygınlık istiyorum. Bunu da isteyen varsa izzet istiyorum, aziz olmak istiyorum. Gözümde benim dünya beş para. Benim için önemli olan saygınlık, değer.
Allah Azze ve Celle dedi ki, bilsin ki o kişi men kâne yuridul izzete, bir kimsenin amacı izzet amaç haline gelmiş. Bu uğurda malını da harcıyor. Resulullah'tan önce bir adam vardı, o kadar malını çok harcayan, iyilik vesaire vesaire yapan bir kimseydi ki, bununla Arapların arasında darb-ı mesel olmuştu. Falanca kadar cömert, onun kadar iyilik sever bir kimse. Resulullah'a sordular, bu adam nerededir diye. Cehennemde dedi. Neden dediler? İyiydi, iyilik sahibi bir kimseydi. Bir gün bile Allah'a Rabbi, Rabbim Allah, ey yegane tek bir ilah demedi. Akledip bu putlardan sıyrılmadı. Bu süreç içerisinde akledip putlardan sıyrılarak yegane Allah'ı, ilahı, tek bir ilahı bilmeye yanaşmadığı için harcadıkları başka bir amacın peşindeydi. Allah'ın rızası için değil. Allah Azze ve Celle'yi tanımadan Allah'ın rızası olmaz. Cenab-ı Hakk'ı tanımak la ilahe illallah ile olur. Ondan gayrı bir ilah olmadığı gerçeğiyle onun yegane ilah olduğu, yaratan her şeyi ve yaşatan her şeyi yöneten kudret olarak. O yüzden çok malını bu uğurda harcadığı o kadar sahiydi ki gözünde belli ki mal beş para ama neyin peşini kovalıyor? İzzetin peşini kovalıyor. Cenab-ı Hak dedi ki izzet de size kalmaz. Men kâne yuridul izzete, İzzeti murad edenler bilsinler ki felillahil izzetu cemî'a. İzzet bütünüyle Allah'ındır. Allah'a aittir. O zaman izzet bütünüyle Allah'a ait ise İzzetin gerçekten arayışı içerisinde olanlar onun katında değer aramaya. Çünkü madem izzet bütünüyle onun elindedir, bu dünyada bir aziz tanıyınca, bir kudretli, bir üstün, bir kariyerli kimse tanıyınca insanlar nasıl onun gölgesine giriyor, onunla tanışık olmayı, telefon numarasını almayı, şöyle fotoğraf çekilmeyi, onunla hemhal olabilmeyi, onun izzetinden nasiplenmeyi gölgesinde, katında belli bir değere kavuşarak umuyorsa, Cenab-ı Hak dedi ki, bilin ki bir defa izzet bütünüyle benim. Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'a. Eğer muradınız izzetse bile gerçek şu ki izzet bütünüyle Allah'a aittir. O zaman akleden kimse ne yapar? O zaman madem ki bütün izzet Allah'ın katında, o zaman ben onun katında Bir değer arayışı, bir itibar arayışı, ona sığınacak, ona ulaşacak bir yol arayışı içerisinde olayım. Cenab-ı Hak dedi ki peki tamam, İleyhi yas'adul kelimut tayyibu, ona yükselmenin, ona tırmanmanın yolu bilesiniz ki ona ileyhi yas'adul kelimut tayyib, tayyib kelime, güzel, hoş söz Allah'a tırmanır. O zaman kulu kavlen sedida, dosdoğru konuşun, hakkı söyleyin, o söz Allah'a yükselir ve o sözün sahibi Allah katında değer kazanmaya başlar. O söz Allah'ın katına yükselir. Cenab-ı Hakk'ın katına, onun makamında, Rabbinin makamında bir değer bulmak istiyorsan, oraya bir şeylerle uzanmak istiyorsan Allah Azze ve Celle yolunu öğretti. Söz doğru olacak, sözü doğru konuşacaksın. İleyhi yas'adul kelimut tayyib, ki o kelime-i tayyibe la ilahe illallah. Başka ayetlerde Cenab-ı Hak bunu ağaca benzetti. Vaktimiz doldu, tafsilatına girmiyorum. İleyhi yas'adul kelimut tayyib vel amelus salihu, ve salih amel yerfa'uhu. O güzel sözü ve o kişiyi Allah Azze ve Celle'nin katında muteber kılar, yükseltir. يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ derecat. Allah aranızdan iman eden ve kendilerine ilim verilen kimseleri derece derece yükseltir. Demek ki Allah Azze ve Celle katında itibar kazanmanın o aziz, o yegane aziz olan, nice Kur'an'da ayetin sonunda وَكَانَ اللّٰهُ عَز۪يزًا, aziz olan Allah'tır demiş. وَهُوَ الْعَز۪يز, aziz olan O'dur demiş olan Cenab-ı Hakk'ın katında bir itibar varsa o itibar itibardır. Diğeri bir muteber kimse yok ki. Kimin katında ne arıyorsunuz? Boş beleş insanlara harcadıklarınızla, onların sizi ne kadar cömert adam demesiyle bir itibar mı arıyorsunuz? Bu fanilerin gözündeki itibar size ne getirir? Dolayısıyla bir kimsenin öyle çok harcıyor, infak ediyor, etrafa dağıtıyor, böyle çok şey ama Rabbini tanımıyor. Bundan da iyi insan umuyoruz. Cehennemin dibini boylar. İyiliğin birinci adımı Allah Azze ve Celle'yi tanımakla, sahibi Mevla'yı, hayatı bahşeden Allah Azze ve Celle'yi tanımakla başlar.
Onunla, bu adımla başlamayan, o diğer iyilik gibi gözüken servetini harcasa, etrafıyla birebir iyi olsa bilmem ne yapsa, o başka amaçların etrafında döndürdüğü, Yaradan Allah Azze ve Celle'yi tanımadığı için onu murad etmeyi, onun vaat ettiklerini murad etmek dışında bazı amaçları kovaladığı için amaçlarıyla birlikte bir boş, bir hiç olur, geriye hiçbir şey kalmaz. O yüzden Resulullah o iyiliğiyle, infak etmesiyle, insanlara iyilik etmesiyle darb-ı mesel olmuş olan adama cennette falan demedi. Biri çıkıyor elektriği icat etmiş, öteki bilmem şöyle bir şey yapmış, o cennete gitmeyecek de şu mu gidecek diyor. Bu soruyu soran Cenab-ı Hakk'ı tanımanın değerini arada kaybetmeye çalışıyor. Cenab-ı Hakk'ı tanımakla tanımamak arasındaki farkı yok etmeye çalışıyor. Aşağılamak istediği şey varlığın sahibi Allah Azze ve Celle'nin saygınlığı aslında.